Herkes çekiyor da çok fazla yanmadı.
Güzel bir gün diliyor. Etkinliğimize hoş geldiniz diyoruz. Ve korosu ve bugün için yine çok özel parçalar seçerek bize bir dinleti hazırladılar.
Şimdi sıra sende, hayal et birlikte, geliyor işte tam bağımsız Türkiye, tam bağımsız Türkiye.
iki bin on sekiz yılında Teknofest'in ilk düzenlendiği yarışmanın finalistleri arasında yer almanın haklı gururunu yaşıyoruz. Ülkemizin yerli ve milli teknoloji hamlesi bizler için sadece bir görev değil, bir yaşam biçimi. Bu nedenle yaptığımız mekanik, elektronik ve yazılım çalışmalarıyla milli teknolojiye olan bağlılığımızı her geçen gün daha da güçlendiriyoruz.
Günümüzde müstesna eserleri ortaya çıkaracak ne ideal zaman ne de büyük dünyaları inşa etmeye yetecek kaynak vardır. Bu böyle bir hakikattir ki bazen amaçlar bile bilinmezlerle dolu süreçte gösterilen fedakarlıktan daha değerlidir. Aslında kimileri için mevzu sadece sonuca ocak, odaklanmak ya da zorlu süreci görmezden gelmektir. Kendi içinde çelişki yaratan bu durum bazen de başarının esas sahiplerini görünmez yapmakta, bazen de hak edenin layık olduğu değeri almasını engellemektedir. Buna rağmen insan olanı ve süregeleni yanıltmayı seven bir varlıktır. O yüzden tarihe geçen bütün şahsiyetler istisnai sonuçlar elde etmek isteyen, çok çalışan ve engelleri aşmayı bilenler arasından çıkmaktadır. Neden sonuç bağlamında düşündüğümüzde bu durum son derece normaldir. Bugünkü toplantımızın amacı da geçmişten günümüze savunma sanayimize gönül veren gizli kahramanları hatırlamaktır.
Sahnede konuşmalarını
Zamanda ve mekanda hiç olduğumuzdan aşağı yukarı ne yaparsak yapalım bir yere varamıyoruz. Kocaman bir hiç oluyor ancak. Çünkü çok büyük her şey. E, aklınıza gelebilecek en büyük şeyden bile çok daha büyük. Dolayısıyla e, pozitif bilimciler olarak e, maalesef çok bir yere gidemedik. Bugünün yarışlarına değil de yarının yarışlarına, on sene sonrasını, beş sene sonrasının yarışına hazırlanırsan dünyanın en iyi yapabil-, en iyisini yapabilirsin. Hep buna inan. İşte milli teknoloji hamlesinin ve bizim verdiğimiz mücadelenin sırrı bu arkadaşlar.
Bunu da her yerde vermezler. Yani benim bunu öğrenmem kırk sene sürdü, öyle düşünün. Ülkemizin ilk insansız savaş uçağı. Bütün geleceğin hava muharebesinde kuşatacak insansız savaş uçaklarının dünyadaki birkaç prototipinden biri. Biz şu anda bunu tabii geliştirme çalışmalarına devam ediyoruz. İnşallah iki bin yirmi dörtte de e, ülkemizin kullanımına sunulacak hale gelecek. Ülkemizin ve tabii dünyadan büyük bir talep var. Bayraktar T B iki otuz iki ülkeye ihraç edildi bugüne kadar. Ee, ve Baykar'ın da bütün gelirlerinin yirmi senede yüzde seksen ikisinden fazlasını ihracattan oluşmasını sağladı. Ve bunu tümüyle biz Bayraktar T B iki'de öz kaynaklarımızla bir kuruş kredi almadan, bir kuruş hibe destek almadan, e, gerçekleştirdik.
Mayer'in bin sekiz yüz dokuz tarihli bir eseri bu. Pera'dan İstanbul Panoraması konusu, konulu orijinal. Sayın Rektörümüz ve Sayın Bayraktar, öğrenci topluluğumuzun temsilcilerine topluyoruz.
Sayın Rektör Hocamızın daveti üzerine Dokuz Eylül Üniversitesi'ndeyiz. İki senedir planlıyorduk. Bugüne nasipmiş. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında İstanbul ve Ankara'dan sonra Teknofest İzmir'de yüzüncü yılına has bir şekilde biz üç Teknofest düzenledik. Ee, burada da ilk dersi e, vermek üzere hocamız davet etti sağ olsun. Ondan önce, onun öncesinde de konservatuar öğrencilerimizin bir e, rezitali vardı. Sonra burada te, geleceğin tek, teknolojisinin şampiyonları olacak genç kardeşlerimizin eserlerini, kimileri Teknofest finalistleri, kimileri Teknofest şampiyonları. Onların eserlerini de e, görme şansımız oldu. Yarın da Teknofest açılıyor. Hep birlikte kocaman bir aile olarak Teknofest'e geçeceğiz inşallah. Ben tüm milletimizi e, İzmir'e, Teknofest'in kalbinin attığı yere Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bekliyoruz. Evet, tabii biz bu yıl ilk defa girişim yarışması düzenledik. Teknofest teknoloji yarışmalarına katılan takımların ve onun haricindeki takımlara yönelik e, bir anlamda işin son noktası olan, bizim hedefimiz başından beri önce teknoloji takımları kursunlar, yarışsınlar, sonra da kendi girişimlerini kursunlar idi. Biliyorsunuz dünyada en büyük dönüşüm rüzgarı yüksek teknoloji üzerinden geliyor ve bunu da e, ufak takımlar tarafından kurulmuş ufak girişimlerle başlıyor. Bütün büyük işleri o ufak girişimler imza atıyor dünyada. E, Teknofest girişim yarışması var. İzmir'de de dört kategorisi var. altı kategorisi Ankara'daydı. İstanbul'da sadece teknoloji yarışmaları vardı. Ee, Ankara'daki çok güzel geçti. İzmir'in de öyle geçeceğine inanıyorum.
Biz de çok gururluyuz, çok onurluyuz. Bugün Sayın Selçuk Bayraktar öğrencilerimize, çocuklarımıza, bizim konservatuvar ve yetmiş beşinci yıl İlköğretim Okulumuz var biliyorsunuz. Oradan gelen çocuklarımıza örnek oldular, rol model oldular ve Türkiye'nin nereden nereye gelebileceğini geçmişten örneklerle, günümüzdeki somut delilleriyle sundukları bir sunum yaptılar. Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah ülkemiz Kızıl Elma'ya doğru hızla yol almakta.
Biz de hocamıza ve üniversitemize, öğrencilerimize paydaşımız oldukları için, yol arkadaşımız oldukları için tam bağımsız ve müreffeh Türkiye yolunda yol arkadaşımız, yol arkadaşımız oldukları için tekrardan teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun. Bizler e, tabii insanoğlu bir. İnsanoğlu bir, evet, kültürler farklı. E, ben yıllarca yurt dışında da yaşadım. Her ırktan, her inanıştan, her medeniyetten insanla arkadaşlık ettim. Beraber çalışma arkadaşlığı yaptım. Yani yetmiş iki milletle çalıştım desem yeridir. İnsanoğlu bir bir kere. E, kapasite itibariyle, kabiliyet itibariyle aynı. Burada fark yaratan unsurlar insanoğlunun e, inançlarıyla, düsturuyla alakalı olabiliyor. İnançları derken bir işe işi tutuş e, tarzıyla veya başladığı noktayla alakalı da olabiliyor. Kimisi çok daha büyük imkanların e, imkanlara sahip bir toplum içinde yetişebiliyor veya o toplumda e, o işi yaptığında zaten önden gidenler olduğundan bizdeki en büyük engellerden bir tanesi oydu. Öğrenilmiş çaresizlik. Bir işe kalkıştığınızda oğlum başımıza iş çıkarma. E, işi açma. Yani bizim neslimizde astronot olmak istediğinde şu deniyordu ya, zıpla zıpla dalga geçiliyordu. Anca gidersin. E, şimdi ise işte astronotlarımız da geliyor. Bunun yanında dünyaya damgasını vurmuş, hava araçları yapan, tasarlayan, dünyaya bunu ihraç eden bir nesil de geliyor. E, teknolojinin tüm diğer alanlarında da bunu yapabileceğine inanan bir nesil geliyor. Bizim gençliğimiz e, şöyle bir avantajı var. Yıllarca bu kaybedilmiş zamanı, belki yüzyılları kapatma azmi ve gayreti var. Ve şu anda e, bunu da başarabileceğini e, gördüğü örnekler var. İnanırsa, işte geleceğin yarışlarına odaklanırsa, dosdoğru bir yoldan insanlığın faydasına çalışırsa dünyada lider olabileceğine inanacağı örnekler de var. Ve bu kaybolan yılları kapatma azmi var. Bence e, bu da bizim avantajımız diyelim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.